Arkadaşlar merhabalar. Test on üç. Artık on üçüncü teste kadar gelmişseniz, bizi takip ediyorsanız sistemimizi anlamışsınız demektir. Sistemimizi anlamışsanız hani ben bunları atıyorum size. Sonra çözümlerini yapıyorum. Siz ayrıntılı olarak anlayacaksınız. Tez, çözümleri mutlaka inceleyin hepsini. Anlamadığınız bir soru bile kalmasın. Bakın bir soru hayat kurtarır. Hayatınızı değiştirir. O şekilde düşünün. Ve bütün soruları anlamaya çalışın, bütün çözümleri. Online dersimiz nokta com'dan istediğiniz bilgi belgeye ulaşabilirsiniz. Bu testlere ulaşabilirsiniz, indire, indirebilirsiniz. Kazım Ceylan nokta, Kazım Ceylan Akademi kanalına abone olmayı unutmayın. Ve tekrar söylüyorum, bütün sorularımızı tek tek inceleyin. Neymiş sorumuz? Bakın, bakın e, x pozitif reel sayı olmak üzere bir artı x kare çarpı bir eksi x kare eşittir on beş bölü on altı ise x kaçtır? X pozitif reel sayıymış. Buradaki verilenlere dikkat edin bakın. bir artı x kare ile bir eksi x karenin çarpımı on beş bölü on altıymış. A artı b çarpı a eksi b olduğu zaman iki kare fark olduğunu bilmeniz gerekiyor. Yani sonuç birincinin karesi eksi ikincinin karesi. Yani a kare eksi b kare. Birincinin karesi bir, yani birin karesi eksi x karenin karesi, yani x karenin karesi eşittir on beş bölü on altıymış. Ee, birin karesi birdir. Eksi x karenin karesi de x üssü dörttür. Eşittir on beş bölü on altı. X üssü dördü karşı attık. Artı olarak geçti. on beş bölü on altıyı karşı attık. Eksi olarak geçti. Yani x üssü dört eşittir bir eksi on beş bölü on altı olacakmış. Sonra x üssü dört eşittir birden on beş bölü on altı çıkarsam bir kere on altı, on altı, bir, bir bölü on altı kalır. Neyin, hangi sayının dördüncü kuvveti bir bölü on altıdır? Ya da hangi sayının dördüncü kuvveti on altıdır dediğimiz zaman iki. Yani cevabımız x eşittir bir bölü ikidir. bir bölü ikinin dördüncü kuvveti bir bölü on altıdır. Ha, eksi bir bölü iki de var fakat pozitif reel sayı dediği için cevabımız bir bölü ikidir. Sonra a artı b çarpı a eksi b eşittir a kare eksi b kare eşitliği vardır. Buna göre şöyle bir sorumuz var. dört bölü kök yedi eksi kök üç ifadesi hangisine eşittir? Böyle bir soru geldiği zaman siz sadeleştirme yapmanız gerekiyor ki şunlardan birisini bulalım. Sadeleştirme yapmanız için de benzetmeniz gerekiyor. Yani yukarıdaki ifadeyi aşağıdakine veya aşağıdaki ifadeyi yukarıdakine benzetmeniz gerekiyor. Nasıl olacak hocam? dört bölü kök yedi eksi kök üç ya. Burada da hani şey vermiş. İki kare farkı özdeşliğini anlatmış. Demek ki bununla alakalı bir şeydir. Şöyle düşünsek. Hani şu a eksi b ya. A eksi b. Şurada da a eksi b olması gerekiyor. Mesela dört yerine yedi eksi üç yazsam. Sonra burada kök yedi eksi kök üç ya. yedi eksi üçü a kare eksi b kare gibi şu şekilde çarpanlarına ayırsam. Yani hangi iki sayının aynı sayının çarpımı yedidir?
Kök yedi ile kök yedi. Hangi iki sayının çarpımı kök üç, şey üçtür? Kök üç ile kök üç. Sonra bir artı bir eksi yazıyorduk. Yani kök yedi artı kök üç çarpı kök yedi eksi kök üç diye yazabilirim. Şu ifade buraya eşittir bakın. Yani şu ifadenin çarpımı sonucu dörttür. Bölü aşağıda da kök yedi eksi kök üç var. Şunlar sadeleşir. Çarpım durumunda olduğu için cevabımız kök yedi artı kök üç kalıyor. Yani Bursa. Sonra geçiyoruz. Soru üç. Ne diyormuş? Bakın yukarıdaki üçgende C açısının ölçüsü, burası açı. C açısının ölçüsü doksan dereceymiş. Tamam. A C uzunluğu x artı iki birim. B C uzunluğu x artı dört birim. Alan A B C yani A B C üçgenin alanında kırk birim kare ise x kaçtır? Şimdi şunu sormak gerekiyor. Bir üçgenin alanı nasıl bulunur? Yükseklik çarpı taban bölü iki. Yani x artı iki çarpı x artı dört bölü iki eşittir. Kaçmış? kırkmış. O zaman hani içler dışlar çarpımı yapıyoruz ya şöyle. X artı iki çarpı x artı dört eşittir seksendir o zaman, değil mi? Yani neyin yarısı kırktır? seksenin yarısı. Peki hocam burada x ile x'i dağıtırım. İkinci dereceden bir denklem oluşur. İkinci dereceden denklemler sekizinci sınıfta müfredatında yok. Peki nasıl çözeceksiniz? Şuradan e, hani x artı iki sayısı ile x artı dört sayısı arasında kaç fark vardır? Bunu sorduğum zaman öğrencilerimiz bilirler. Yani iki fark vardır. Yani x artı dört sayısı x artı ikiden iki büyüktür. Yani aralarında iki fark olan hangi sayıların çarpımı seksendir diye soralım bir de. sekiz ile on. Yani sekiz çarpı on eşittir seksen. O zaman x artı iki eşittir sekizden x eşittir altıdır. X yerine altı yazdığım zaman şurası da on oluyor. Bakın sekiz çarpı on eşittir seksendir. Yani x eşittir altıymış. Cevap Bursa. Aşağıdaki işlemleri iki kare farkına çevirerek yapınız diyorum. Yani dokuz yüz doksan beşin karesi eksi beşin karesi eşittir. Şunu birinci sayıyı dokuz yüz doksan beş, dokuz yüz doksan beş diye yazarım. beşin karesinde beş, beş, bir artılı bir eksili. Sonuç dokuz yüz doksan beş artı beş çarpı dokuz yüz doksan beş artı beş. Şey eksi beş. Eksi beş. Şurası eksi olacak. Sonuç dokuz yüz doksan beş ile beşi toplarsam bin yapar. Burasının birinci parantezi bin. dokuz yüz doksandan beşten de beşi çıkarırsam dokuz yüz doksan yapar. Yani cevabımız dokuz yüz doksan bin. Şuradaki üç sıfırı bunun arkasına ekliyorum. Cevap dokuz yüz doksan bin. Yani dokuz yüz doksan beşin karesini almaya gerek yokmuş burada demek ki. beşin karesini almaya gerek yok. Bu şekilde a artı b çarpı a eksi b diye yazabiliriz. Peki şöyle bir soru gelirse bunu nasıl yazacağız? İki kare farkına çevirmenizi istiyorum. Yani şu a kare eksi b kare çevirmenizi istiyoruz. Yani şöyle bir sayı verilmiş çarpım. Bunu geriye götürün işlemi diyoruz. Şuraya getirin.
En kolay yöntem şöyle. İkisinin ortasındaki sayı, yani ortalaması kaçtır? beş yüzde yedi yüzde beş yüzün ortalaması altı yüzdür. altı yüze kaç eklersem yedi yüz verir? yüz eklersem hocam. altı yüzden kaç çıkarırsam beş yüz olur? yüz çıkarırsam. Demek ki cevabımız altı yüz artı yüz çarpı altı yüz eksi yüzdür. altı yüzle yüzü toplarsam yedi yüz. altı yüzden yüz çıkarsam beş yüz. Bakın şu ikisini veriyor. A artı B çarpı A eksi B de cevabımız altı yüzün karesi eksi yüzün karesidir yani cevabımız. Bakın şu haldeki ifadeyi buraya çevirdik. A kare eksi B kareye çevirdik yani. Yine iki yüz beş çarpı yüz doksan beş. Tekrar söylüyorum, iyi anlayın burayı. İkisinin ortasındaki sayı iki yüzdür. iki yüze kaç eklersem beş, iki yüz beş olur? beş eklersem hocam artı beş. iki yüzden kaç çıkarırsam yüz doksan beş olur? beş çıkarsam hocam eksi beş. Yani iki yüz artı beş çarpı iki yüz eksi beş. A artı B çarpı A eksi B olduğu için cevap iki yüzün karesi eksi beşin karesidir cevabımız. A çarpı B'yi iki kare farkına çevirmiş olduk. İki sayının çarpımını iki kare farkına çevirmiş olduk. Bakın bizim amacımız burada buydu. Geçtik soru beş. Aşağıdaki işlemin sonucunu sonucu kaçtır? İpu, iki kare farkına çevirin diye bir ipucu varmış. yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı. Arasında iki fark var. on altı. Bu gibi sorularda ben hani en kolay çözüm, en kısa yoldan çözüm şöyledir. yirmi ile yirmi dört çarparsanız eğer iki ile yirmi dört çarparsanız kırk sekiz, dört yüz seksen değil mi? dört yüz seksen çarpı yirmi iki yok. Yanlış yaptık. yirmi ile yirmi altı, yani en küçükle en büyüğü çarpacaksınız. yirmi ile yirmi altı çarpacaksınız. Bu gitti. iki ile yirmi altı çarparsam elli iki, beş yüz yirmi. Kök içinde beş yüz yirmi çarpı birincideki sonucu çarptık. Bir de ikinci ile üçüncü çarpalım. yirmi iki ile yirmi dört çarpalım. yirmi iki, yirmi dört. dört kere iki sekiz, dört kere iki sekiz, iki kere iki dört, iki kere iki dört. Topluyoruz. sekiz, on iki, on ikinin ikisi de var bir. dört bir de beş. beş yüz yirmi sekiz, beş yüz yirmi sekiz. Kök içinde bakın bu. Artı sonunda on altı var. Şimdi tekrar bir önce yaptığımızı yapalım. Bakın. İkisinin ortalaması beş yüz yirmi dört. beş yüz yirmi dörde kaç eklersem beş yüz yirmi sekiz olur? dört eklersem hocam. beş yüz yirmi dörtten kaç çıkarsam beş yüz yirmi olur? dört çıkarsam. Yani kök içinde beş yüz yirmi dört artı dört çarpı beş yüz yirmi dört eksi dört, en sonunda artı on altı var. A artı B çarpı A eksi B olduğu için sonuç beş yüz yirmi dördün karesi eksi dördün karesi artı en sonunda on altı var. Eksi dördün karesiyle artı on altı toplamı sıfır olduğu için bunlar gider. Sonuç kök içinde beş yüz yirmi dördün karesidir. O da dışarıya beş yüz yirmi dört diye çıkar. Yani cevabımız Bursa'ymış.
Sonra soru altı. Kök iki üssü on eksi iki kök iki üssü on artı iki kök iki. Siz burada şunu anlamanız gerekiyor. A eksi B çarpı A artı B var. Gördünüz mü burayı? Yani işlemin sonucu kök iki üssü, üssün üssü ya çarpım durumunda bunlar demektir. Kök on eksi iki kök iki çarpı kök on artı iki kök iki. Yani A eksi B çarpı A artı B. O zaman sonuç ne olacak? Birincinin karesi eksi ikincinin karesi. Kök onun karesi on eksi iki kök ikinin karesi iki çarpı ikiden dört çarpı ikiden sekiz. Yani sonuç kök iki üssü ikidir. Cevabımız ikidir yani. E şıkkı iki olsun. Kök iki üssü şunun, şunun karesi sekiz değil mi? dört çarpı ikiden sekiz. Kök üssü iki, cevabımız ikiymiş. E şıkkı olsun. Ben size bunu düzelterek atarım. Şunu iki yapabilirim büyük ihtimalle. Geçtik. Soru yedi. Ee, aşağıda verilen ifadeleri çarpanlara ayırınız. Çarpanlara ayırma sorusu. Bunu hani şu şekilde yapıyorduk. X kareyi çarpanlara ayırdığımız zaman x'e x diye ayıracaksınız. yirmi bir de çarpanlara ayırdığınız zaman iki sayının çarpımı artı yirmi bir olacak. Topladığınız zaman artı on olacak. Bu sayılar kimlerdir? İki sayıyı çarpıyorum. yedi ile üçü çarpıyorum mesela artı yedi artı üç. Çarptığım zaman artı yirmi bir, topladığım zaman artı on. Veriyor mu? Veriyor. O zaman karşılık geçiyorum. X artı yedi çarpı x artı üçtür. Yani en kolay yöntem bu. Eğer katsayısı bu şekilde birden farklı bir sayıysa o zaman iş değişir. Nasıl değişir hocam? Çarpandan ayırıyorum. üç x'e üç x'e x diye ayırdım. Şu x'in çarpımı buraya verecek. Bakın şu x'in çarpımı buraya verecek. Sonra ikiyi çarpandan ayırdığınız zaman çarp, çarpanlara ayırdığınız zaman çarpınca ikiyi verecek. Şöyle çapraz çarpım yapıp topladığınız zaman beşi vermesi gerekiyor. Mesela bire iki yazsam bakın üç kere iki altı, bir kere x, x, altı x, bir x çıkarsa beş x kalacak. Bir de hani bunları çarptığım zaman eksi iki olması gerekiyor. Toplamda eksi altı olması gerekiyor. Şu eksi bu artı. Şimdi şöyle kontrol edeceksiniz. üç x ile eksi iki çarparsam eksi altı x. X ile artı bir çarparsam artı bir x. Topladığım zaman da eksi beş x şurayı vermesi gerekiyor. Verdiği için doğru. Karşılıklı olarak eşleyeceksiniz. Dikkat edin. üç x artı bir çarpı x eksi iki. Çapraz çarpımı yapıp topladığımız zaman ortadakini verecek. Şuradaki iki ayırdığımız sayının çarpımı birinci terimi verecek. Şuradaki iki sayıyı ayırdığımız sayının çarpımı da sabit terimi verecek. Bakın dikkat edin. Yani kuralımız üç tane kural var. Şundan şu iki ifadenin çarpımı, bu iki ifadenin çarpımı buraya verecek. iki oldu. Çapraz çarpımı yapıp topladığım zaman da ortadaki terimi verecek. üç tane kuralımız var. Buna göre bulduğun zaman sorun yok demektir.
Aşağıda verilen ifadenin en sade şekli nedir? A kare eksi B kare olduğu için iki kare farkıdır. Yani x'e x diye ayıracaksınız. beşe beş diye bir artı bir eksi. X artı beş çarpı x eksi beş. Birincisi. İkincisi x'e x'e ayırdım. beşe beş ayırdım. Toplamda eksi on olması için eksi eksi. Yani x eksi beş çarpı x eksi beş. Şurada ters çevir çarpacağız ya. Yukarıya x alıyorum. Aşağıya da beş x artı yirmi beş olduğu için bunu ortak parantez alacaksınız. beş parantezinde x artı beş. Yani beş parantezinde x artı beş. Şimdi sadeleştirmeleri yapacaksınız. Çarpım durumunda bakın dikkat edin. X eksi beş ile x eksi beş gider. Şuradaki x artı beş de şu x artı beş gider. Kalanlar yazalım. X bölü beş çarpı x eksi beş. Ya da x bölü beş x eksi yirmi beş. Ya bulduğumuz sonuç vardır ya da şu dağıtılmış hali vardır. Yani cevabımız Ceyhan. İkisinden birisi mutlaka olacaktır şıklarda. Sonraki sorumuz. <clears throat> Bu işlemler birazcık uzun işlemler yani ve dikkat gerektiriyor. Yukarıda kenar uzunlukları verilen özdeş iki dikdörtgen, yukarıda kenar uzunlukları verilmiş. Özdeş iki dikdörtgen birbirine dik olarak yapıştırılıyor. Şu şekilde yapıştırılıyor. Ve aşağıdaki şekil oluşuyor. Oluşan bu şeklin alanı kaç birim karedir? Yani bir yüzeyin alanından bahsediyoruz. He, bakalım alan dediği zaman hani birinci alan var, ikinci alan var ama şuradaki bölmede üst üste gelme durumu var. Üst üste gelmişse eğer bir tanesini sayacaksınız. Yani normalde şunun alanını bir bulalım. iki x eksi bir çarpı iki x artı üç değil mi? Bunun alanı. Dağıtırsak şu şekilde dört x kare iki x ile üç çarptım artı altı x eksi bir ile iki x çarptım eksi iki x eksi bir ile üç çarptım eksi üç. Sonuç dört x kare artı dört x eksi üç. Bundan iki tane var ama. bir, iki. Yani şöyle yapalım. sekiz x kare artı sekiz x eksi altı. İki tane olduğu için. Fakat tekrar söyleyeyim. Şurada üst üste binme durumu var ya. İki tanesini de alamazsınız. Bir tanesini almak zorundasınız. Yani bir tanesini çıkaracaksınız. Şu yüzey taralı bölgeyi iki defa topladık. Bu taralı bölgeyi bir defa toplamamız gerekiyor. Bu taralı bölge nedir peki hocam? Şurası iki x eksi bir. Burası iki x eksi bir. O zaman iki x eksi birin karesini çıkarmanız gerekiyor. iki x eksi bir çarpı iki x eksi bir. Çarparsam hani birincinin karesi dört x kare. Birinci ikinci çarpımın iki katı. Birinci ikinci çarpımı eksi iki x, iki katı eksi dört x. Artı ikinci karesi artı bir. İşte şu ifadeden şu ifadeyi çıkarmamız gerekiyor. Yani işarete dikkat edin. sekiz x kare Artı sekiz x eksi altıdan eksi dört x kare eksi dört x artı bir. Bunu çıkarmam gerekiyor. sekiz x kareden dört x kare çıkarsa sonuç dört x kare. sekiz x eksi eksi dört x olduğu için toplamanız gerekiyor. Artı on iki x geliyor buradan. Sonra eksi altı eksi bir eksi yedi cevabımız. dört x kare artı on iki x eksi yedi. Evet, cevabımız Adana'ymış yani. Sonra soru on. Kenar uzunlukları verilen özdeş dikdörtgenleri kullanarak aşağıdaki şekil oluşturuluyor. Yani şu şekil oluşturmuş. Köşeleri ve kenarları çakışık. Köşeleri çakışıkmış şu şekilde. Kenarları da çakışıkmış yani. Olduğuna göre oluşan bu şeklin çevresi kaç birimdir? Şu uzun kenardan burada var değil mi? iki x artı üç. Şu kenardan da var. iki x artı üç. Burada var iki x artı üç. Sonra bakın şurada bir, iki ve şu üçüncü parçanın toplamı iki x artı üç, bir de oradan gelecek. Yani bir tane daha iki x artı üç var. Peki şuralar kaldı en son. iki x artı üçten x artı bir çıkacaksınız. Burada hata yapıyor öğrencilerimiz. iki x artı üçten kaç çıkaracağız hocam? X artı eksi x artı bir. Yani iki x artı üç eksi x eksi bir oluyor. Şu eksiyi dağıtmanız gerekiyor. Sonuç ee, x artı iki. Yani şuradan x artı iki gelir. Buradan da x artı iki gelir. Sonuç bir, iki, üç, dört tane iki x artı üç dersem sekiz x artı on iki gelir buradan değil mi? Sonra x artı iki, x artı iki. X artı iki, x artı iki. Toplarsam sekiz x, dokuz x, on x. on iki, on dört, on altı. on x artı on altı cevabımız. on x artı, bir daha bakalım şuraya. üç, iki kaldı değil mi? Doğru. Artı iki artı iki. Şurayı on altı yapalım. Bunu tekrar söylüyorum. Ben size düzeltirim. on x artı on altı. Cevabımız Adana diyelim. Siz önemli olan çözümün mantığını anlayın. Tamam mı? Şıklar çok önemli değil. Onları mesele etmeyin sakın. Siz önemli olan çözümü anlayın. Soru on bir. Bir karenin alanı dört x kare artı on iki x artı dokuz birim karesi. Bu karenin çevresi kaç birimdir? Şöyle bir karemiz var. Ee, neymiş bu karenin alanı? Alan eşittir dört x kare artı on iki x artı dokuz. Yani siz şu bir kenarı bulmanız gerekiyor ya. Şu a'yı bulmanız gerekiyor ya. A'yı bulmanız için şunu çarpanlara ayırmanız gerekiyor. iki x'e iki x, üçe üç. Şöyle çapraz çarpım yapıp toplayacaktık ya. altı x buradan gelir. altı x buradan gelir. altı x toplarsanız on iki x geliyor ve tutuyor burayı. Yani iki x artı üç, iki x artı üç demek ki burası. iki x artı üç. Burası iki x artı üç.
dört çarpı iki x artı üçtür çevresi de. sekiz x artı on iki yani cevabımız. sekiz x artı on iki cevabımız Ceyhan'mış. iki x artı üç olduğunu anlayın bakın. Alanı ver, vermesi için aynı sayıların çarpımı alanı verecek yani. Soru on iki. X ve Y reel sayılar olmak üzere x kare artı y kare eşittir yüz, x çarpı y eşittir on ise x eksi y kaçtır? X eksi y'nin karesi şuna eşittir. X kare eksi iki x y artı y kare eşittir. Bunu biliyorsunuz değil mi artık? Sonra yani şunu şöyle yazabilirim şu ifadeyi. X kare artı y kare eksi iki x y diye yazabiliriz değil mi? Sadece şunların yerini değiştirdim. X kare artı y kareyi vermiş mi size soruda? yüz diye vermiş. X y'yi vermiş mi on diye? Ama iki x y yani eksi yirmi. Sonuç seksen. Bu neye eşitmiş bu? X eksi y'nin karesi seksen. X eksi y'yi sorduğu için buranın karekökünü aldık. Bu tarafın karekökünü aldık. Ee, on altı çarpı beş diye ayırırım. X eksi y eşittir dört kök beştir. Cevabımız Ceyhan'mış. Sonraki sorumuz. Bilgi neymiş? Köşegenleri dik kesişen dörtgenlerin alanları köşegenlerin çarpımının yarısıyla bulunur. Yani bu da bir formüldür. Eğer herhangi bir dörtgenin köşegenleri bu şekilde dik kesişiyorsa A, B, C, D. Bu dikdörtgenin alanı eşittir A C'nin uzunluğu çarpı B D'nin uzunluğu bölü iki ile bulunur diyoruz. Tamam mı? Bu bir kuraldır. Bir karenin alanı yetmiş beş santimetre kare ise bu karenin bir köşegenin uzunluğu kaç santimetre olur? Karenin alanı bu bilgiyle alakalı. Karenin köşegenleri dik kesiyor biliyorsunuz değil mi bunu? İlkokuldan beri görürsünüz. O zaman köşegenin uzunluğu hem de birbirine eşittir. Yani A C ve B D uzunluğu birbirine eşittir aynı zamanda. Karenin özellikleri bunlardır. A C'nin uzunluğuna x dersek eğer x çarpı x, x çarpı x bölü iki dik kesiştiği için eşittir yetmiş beş. Sonra x kare eşittir yüz elli olacak. yetmiş beş burası. X kare eşittir yüz elli. Karekökünü alırsak x eşittir yirmi beş çarpı altıya ayırabilirim bunu. Yani beş kök altıdır cevabımız. Cevap Denizli. Sonra bir kare dairenin alanı pi r kare formülü biz hesaplanır. Bunu zaten eskiden beri biliyorsunuz. altıncı sınıftan beri biliyorsunuz. Yarıçapı x artı iki birim olan bir dairenin alanı yarıçapı x eksi iki olan bir birim olan bir dairenin alanından kaç birim kare fazladır? Pi üç alacak mısınız? Diyorum ki şöyle. Bu dairenin yarıçapı x artı iki. Şöyle bir tane de küçük daire çizelim. Burası x eksi iki. Bu dairenin alanı bu dairenin alanından kaç birim kare fazladır? O zaman bunun alanı bulalım. Alan eşittir Pi r kare üç çarpı x artı ikinin karesi üç çarpı x kare artı dört x artı dört. Hani birincinin karesi birinci iki çarpı iki katı artı ikinci karesi. Sonuç üç x kare artı on iki x artı on iki. Gelelim buna. İkinci alan eşittir üç çarpı x eksi ikinin karesi bu sefer de. Sonuç üç çarpı x kare eksi dört x artı dört gelecek değil mi buradan da? Birinci ikinci çarpı iki katı eksi ama bu sefer. Sonuç üç x kare eksi on iki x artı on iki. Bu bundan ne kadar fazladır olduğunu bulmak için çıkarmamız gerekiyor. Çıkarırsam eğer şu üç x kareler gider. on iki x'ten eksi eksi on iki x olduğu için ne yapar? Burası artı yirmi dört x gelir. on ikiden on iki çıkarsam on iki çıkarsam sıfır kalır. Yani cevabımız bu kadar. yirmi dört x kadar fazlaymış yani. Pardon, cevabımız Bursa. Evet, testlerimiz, sorularımız bu şekildeydi. Çözümlerini mutlaka tekrar ediyorum. Tekrar tekrar dinleyin. Anlamadan hiçbir çözümü geçmeyin. Ayrıntılı anlatmaya çalışıyorum. Her şeyi sebebiyle beraber anlatmaya çalışıyorum. O yüzden anlamayacağınız hiçbir şey yok. Kendinize güvenin. Sınavlarınızda başarılar ve tekrar yeni sorularda görüşmek üzere. Bay bay.